İsmail Saymaz, Konya'nın badeci şeyhini Rıza var diye tahliye etmişler. Büyükçe bir avizenin aydınlattığı bodrum katında üzerlerinde beyaz entari ve cübbe, başlarında yeşil takke bulunan onlarca erkek ayakta kol kola girerek halka oluşturmuşlar. Çoğunluk yirmili ve otuzlu yaşlarında. Aralarında ne olup bittiğini anlamayacak çağda çocuklar var. Erkekler tiz sesle okunan ilahiyle sağa sola yaylanarak zikre başlıyor. Halkanın içinde gezinen beyaz sakallı ihtiyar ellerini göğsünde kavuşturup hıçkırıklara boğuluyor. İhtiyar "Ya Rabbi" diye bağırırken halkadakilerden bazıları ağlıyor, bazıları kendinden geçiyor. Genç hafız "Neredesin, ümmetin perişan oldu" dediğinde çığlıklar yükseliyor, çocuklar ürküyor. İlahiyle birlikte zikrin ritmi hızlanıyor. Halkadakiler hu diye inleyip kafalarını öne arkaya sallıyor. İhtiyar adam el çırparak ritme eşlik ediyor. Daha bıyıkları bile terlememiş bir genci dansa kaldırır gibi halkının ortasına çekiyor. Gençle karşılıklı el ele tutuşup zikir çekiyorlar. Beyaz sakallı adamın adı Süleyman Işık. Konya'nın Çumra ilçesinde bin dokuz yüz elli dörtte doğan Işık, Konya çarşısında züccaciye dükkanı sahibiydi. Evli ve dört çocuk babası olan Işık ilkokul mezunuydu. Dini eğitim almadığı halde Faruki tarikatının Konya halifesiydi. Bodrumunu tekkeye çeviren Işık'ın müritleri R T gibi genç işçilerdi. Kepçe operatörü R T bin dokuz yüz doksan altıda doğdu. Ortaokul mezunu ve bekardı. İddiasına göre Işık'ı dergahta Molla diye anılan M K ile sevişirken gördü. M K bu davranışları sorgulayan R T'ye şeriatta haram olan tarikatta helaldir. Hocama teslim oldum. Bırak hapsi, cehenneme bile girerim şeklinde konuştu. Aynı ay R T Işık'la dergahta üç kez cinsel ilişkiye girdi. R T, Allah dostu olduğuna inandığım için rıza gösterdim diyecekti. R T'nin arkadaşları da Işık'ın istismarına uğradı. Örneğin bin dokuz yüz doksan iki doğumlu Y A. Kaynakçı Y A evine gidemediği günlerde dergahta kalıyordu. Ve bir gece Işık genç adamın yanına uzandı. Bir ay sonra oral ve anal yolla cinsel ilişki yaşadılar. Y A iki bin on beşte Işık ve A K ile toplu ilişki yaşadıklarını savunuyor. İddiaları A K'de doğruluyor. Kaynakçı H Ç de Allah'ın sevdiği bir kulu diye bildiği Işık'ın müridi olmuştu. Taciz edildiğinde ve züccaciye dükkanında istismara uğradığında bile şeyhinden kuşku duymadı. Ne var ki dedikodular Konya'da ayyuka çıktı.
H Ç ve arkadaşları tarikatın simgesi yeşil takkeyle camiye gittiklerinde şeyhiniz oğlancı, öğrencileriyle yatıp kalkıyor diye hakarete uğruyordu. Aralarında R T, A K ve Y A'nın olduğu beş mürit istismara uğradıkları için Kasım iki bin on yedide dergahtan ayrıldı ve Başbakanlık İletişim Merkezi'ne Allah için gidilen tarikatta erkeklere cinsel istismar başlıklı ihbarda bulundu. Işık müritlere define aramasına izin vermediği için kendisine iftira atıldığını söyledi. Işık'ın evinde cinsel içerikli görüntüler bulundu. iki bin on sekizde tutuklanan Işık'a cinsel saldırı, çocuğun cinsel istismarı, basit cinsel saldırı ve müstehcenlik suçlarından dava açıldı. Konya birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde Işık'ın yargılandığını öğrenen liseli T M, altıncı mağdur olarak şikayette bulundu. bin dokuz yüz doksan dokuzda Konya'da doğan T M, babasını kaybedince bunalıma sürüklenip tarikata girmişti. Züccaciye dükkanında Işık, dilimden emdiğinde ileride şeyh olacaksın, ilim aktaracağım diyerek T M'yi zorla öptü. Bu da ana davayla birleştirildi. Işık'a beş gence cinsel saldırıdan ötürü altmış iki yıl üç ay ceza verildi. Bu karar on bir Şubat iki bin yirmi birde Yargıtay on dördüncü Ceza Dairesi'nce bozuldu. Daire, mahkumiyet kararlarını kaldırarak Işık'a beraat verilmesi gerektiğini savundu. Gerekçede şöyle denildi. Kendisini din alimi olarak tanıtan sanığın oral ve anal yoldan gerçekleştirdiği cinsel ilişki eylemlerinde cebir ve tehdit kullanmadığı gibi mağdurların da bu yönde bir iddialarının bulunmaması. Sanığın kendisine itibar edilmesini sağlamak amacıyla sarf ettiği sözlerin aldatıcı nitelikten uzak olması ve eylemlerini mağdurların rızasıyla gerçekleştirdiğinin anlaşılması karşısında. Işık aynı gün tahliye edildi. Ancak beş kişilik heyetin iki üyesi karara itiraz etti. İtirazda Işık'ın hile yoluyla gençlerin dini duygularını istismar edip iradelerini fesada uğrattığı belirtildi. Bu şekilde elde edilen rızaya hukuken itibar edilemeyeceği anlatılarak şöyle devam edildi. Hem dudaklarından emmek hem anal ve oral yoldan organ sokmak suretiyle manevi ilim aktarma yolu olduğuna mağdurları inandırdığı, mağdurların hileli davranış ve sözlerden etkilenerek karşı koyamadıkları, itiraz etmelerinin önüne geçmek için bu durumun rahmani hal olduğunu, bilinemeyen kişilerce anlaşılamayacağını, manevi rütbe almak için itaat edilmesi gerektiğini telkin ederek karşı gelenlerin helak olacağını söyleyerek cinsel saldırıda bulundu. Bozma üzerine dava Konya birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde bir Ekim'de ikinci kez karara bağlandı. Mahkeme ilk kararında direndi. Işık'a dört gence yönelik cinsel saldırı nedeniyle kırk beş yıl ceza verildi. Işık yeniden tutuklanmadı.
Acıdır ki duruşmaya mağdurlar katılmadı. Yalnızca avukatları Hakkı Ünalmış hazır bulundu. Ünalmış duruşma bitiminde sevinçliydi. Konya'da hakimler varmış dedi. Bir yandan da buruktu. Şöyle konuştu. Üzüldüğüm husus ücretsiz baktığım davada müvekkillerimin duruşmaya gelmemesi ve hiçbir teşekkürde bulunmamalarıdır. Bir cumhuriyet aydını olan Ünalmış yine Konya'da iki bin sekizde Süleymancı Yurdu'ndaki doğalgaz patlamasında on sekiz kız çocuğunun ölmesi ve yirmi yedisinin yaralanmasına ilişkin davayı da ailelerin ilgisizliğine rağmen ve ücretsiz şekilde yürütüyor. Ya Ünalmış olmasaydı, Cumhuriyet'in tarikat ve cemaatlerin eline düşürülmüş kimsesiz evlatlarına kim sahip çıkacaktı? Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı mı? Güldürmeyin. Şeyh Süleyman Işık davasının tarafı oldukları halde karar günü mahkeme salonunda yoktular. Bu arada Işık S M Y adlı bir başka genci istismar ettiği için de on yıl beş ay daha ceza almıştı. İddialara göre Işık iki bin on altı yılının Kadir Gecesi'nde Mevlana ile Şems de bunu yapıyordu diyerek S M Y ile cinsel ilişkiye girmek istemişti. Bakalım bu cezada Yargıtay tarafından rıza var denilerek bozulacak mı? İsmail Saymaz.